Sarı nokta, gözümüzün sarı noktası, gözümüzdeki en keskin görmeyi yapan 1,5 milimetre çapında küçücük bir alan aslında. Burada ışıktan bilgiyi süzen, gün ışığından özellikle bilgiyi süzen ve beyne ileten hücreler var. Ama zamanla, bazen yaşla, bazen genetik faktörlerle, bazen kötüye kullanımla, sigara gibi, zararlı madde tüketimi gibi nedenlerle sarı noktadaki hücrelerde fonksiyon kayıpları oluyor, işlev kayıpları oluyor ve bu hücrelerde ölümler meydana gelebiliyor. Bu hücre kayıpları merkez noktanın görmesini etkiliyor ve kişiler tam merkezinde, görmenin tam merkezinde bir skotom dediğimiz görülemeyen bir alanla baş etmek zorunda kalıyorlar. Genetik faktörler, çevresel faktörler, pek çok faktör var. Ama özellikle genetik faktör varsa zararlı maddelerle karşılaşmakta bu hastalığın ortaya çıkışını hızlandırıyor. Son yıllarda buna yönelik pek çok tedavi geliştirildi. İki tip olabiliyor bu, ıslak ya da kuru tipte olabiliyor. Islak olursa kanamalar oluyor, damar var demek ıslak tipte sarı nokta hastalığı ya da yaş tipte sarı nokta hastalığı. Kuru tipte olursa sadece hücresel kayıplar var demek. Savaşılacak bir damar yapısı da yok. Ama bütün tedavilere rağmen sarı nokta hastalığı henüz %100 kesinlikle çözülebilmiş değil. Ne kadar erken fark edilip önlem alınırsa tedaviler ya da koruyucu önlemler o kadar uzun süre merkezi nokta görüşünü muhafaza edebiliyor.